Merhaba herkese. Çok vaktinizi almak istemiyorum. Biz de işin sonunda piyasada paralel olarak 200 baz puanlık bir faiz artışı bekliyoruz. O noktada bu videonun ekleyeceği şeyler sadece bunun nedenselliğiyle ilgili ve son dönemde gördüğümüz bir iki sinyal, yani bu 200 baz puanlık faiz artışını iyice destekleyen bir iki sinyal. Bunlardan birincisi geç likidite penceresinden fonlamaya geçilmiş olması. 19 ve 20 Ekim tarihlerinde Merkez Bankası 9 ve 8 milyar liralık fonlamalar yaptı geç likidite penceresi kanalından. Son PPK toplantısından bu yana burada kayda değer bir fonlama yoktu. İlk defa böyle bir fonlama yapılması Eylül ayındaki duruma çok benziyor. Eylül ayında da PPK toplantısı öncesinde kademeli sıkılaşmaya hız verilmişti ve geç likidite penceresi kullanılmaya başlanmıştı. Biz Ekim ayında da buna benzer bir senaryonun, Merkez Bankası'nın benzer bir faiz artışı hazırlığının içinde olduğunu görüyoruz. Koşullar benzer olduğu için bu benzer bir faiz artışı yapılma ihtimalini destekliyor. Burada tabii şunu da eklemem gerekir. Ağırlıklı ortalama fonlama faizi şu an bizim Merkez Bankası'nın sıkılık seviyesini ölçmek için kullandığımız temel kriter. Bu oran %12,5. Haftalık repo oranı ise 10,25. Dolayısıyla arada 225 baz puanlık bir fark var. Geçtiğimiz ayın, yani Eylül ayının PPK toplantısının hemen öncesinde burada 240-230 baz puanlık bir fark vardı. Yani çok benzer bir noktadayız. Merkez Bankası'nın ortalama fonlama faiziyle kullanmadığı haftalık repo faizi arasındaki boşluğu hesapladığımızda. Buradaki bu fark benzer bir faiz artışının benzer bir şekilde piyasalardaki mevcut maliyet seviyelerinin çok büyük bir baskı yapmadan yapılmasını sağlar ve Merkez Bankası'nın eline ciddi bir esneklik verir. Çünkü böyle bir faiz artışından sonra bizim beklediğimiz gibi Merkez Bankası örtülü faiz oranlarını arttırmaya devam edebilir. Ama istediği takdirde de özellikle ikinci dalga endişelerine bağlı olarak fonlamayı kullanmadığı haftalık repo faizine ama bu sefer %12,25 oranında kaydırabilir. Böyle bir şey yaptığı durumda isterse ağırlıklı ortalama fonlama faizinin yatay seyretmesini de sağlayabilir. Yani dediğim, burada Eylül ayına benzer bir fark, benzer bir faiz artışının potansiyel olarak Merkez Bankası'nın elini geniş tutacak bir şekilde yapılmasını sağlar. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın böyle bir fırsatı kaçırmayacağını düşünüyoruz. Geç likidite penceresindeki durum, ortalama faiz ve politik faiz arasındaki fark, bunlar Eylül ayına çok benziyor. Farklı olan temel bir şey kurdaki gidişat. Eylül ayında birincisi piyasalar Merkez Bankası'ndan net politika faizi üzerinden bir faiz artışı beklemiyordu. Böyle bir şey beklemediği için piyasalar kötümserdi. Faiz artışı gelmeyecek, kur tarafındaki baskılar sürecek ve de özellikle bankacılık hisseleri baskılanmaya devam edecek şeklinde bir görüş vardı. Bu görüşün aksi bir görüş var şu an. Bankacılık hisseleri kurdaki gevşemeyle beraber yukarı yönlü kuvvetli bir hareket içinde. Borsanın geneli tabii son dönemlerde iyi seyrediyor. Ancak uzun süredir görmediğimiz bir iyimserlik var. Finansal koşulların normale döneceğine dair piyasalar çok daha ikna olmuş gözüküyor. Eylül ile temel farkımız bu. Ama bizce bu Merkez Bankası'nın bir faiz adımı yapmama lüksünü daha da ortadan kaldıran bir durum. Çünkü bu iyimserliğinden vazgeçmek olur bir faiz artışı yapılmaması ya da daha düşük, ciddi anlamda daha düşük bir oranda yapılması. Bizce Merkez Bankası Eylül ayına benzer fonlama kompozisyonu ve fonlama trendlerinden ötürü ve de piyasaların mevcut iyimserliğini boşa çıkarmamak için, burada kurdaki gevşemeyi korumak için, belki gevşemenin daha da devam etmesi için, Türk lirasının bir miktar değer kazanması için bizce Merkez Bankası şu noktada sert bir 200 baz puanlık bir faiz artışından çekinmeyecektir. Genel anlamda da görüşümüz bu şekilde.